Merhaba, bugün internetin en çok konuşulan konularından ve YouTube'un en çok izlenen videolarından birisi olan cinleri inceleyeceğiz. YouTube'da cinler üzerine çekilmiş videolar var. Sizlere onlardan biraz bahsedeceğim. Yüzümde neden maske var? Çünkü koronavirüs denilen bir bela var başımızda. Bir mesele o değil, karşımda kimse yok. Evdeyim. Maskeyi şundan dolayı takıyorum. Bu cinlerle ilgili videolarda genelde insanlar yüzlerini saklıyorlar ve şey yapıyorlar, karanlıkta ışığı azaltarak bu işi yapıyorlar. Ben de o yüzden yüzümü sakladım. Ne olur ne olmaz cinlerle ilgili video yaptım diye, hatta zaman zaman alay ettim diye bana kızabilirler ve beni çarpabilirler diyerek ben de yüzümü kapattım beni tanımasınlar diye. Böylece cinleri salak yerine koymuş oldum zannederim. Zannederim öyle. <laughs> Şimdi cinlerle alay edilmez. Gerçi cinler insanlarla alay edebiliyorlar ama biz insanlar cinlerle alay etmemeliyiz. Çünkü tehlikeli varlıklar neticede diye düşünüyorsunuz. YouTube'da videolardan anladığım kadarıyla, yorumcuların yorumlarına da baktığım kadarıyla insanlar cinlerden çok tırsıyorlar, çok korkuyorlar. Bu insanların korkularının temelinde ne var diye ben çok merak ettim ve iyice inceledim. Videoları izledim, yorumları okumaya çalıştım. İnsanlar cinlerden ölesiye korkuyorlar. Çok dehşetli bir korku var. Arka planında bu korku onları besliyor ve bu korku videolara yansıyor. Videolar korku arttıkça daha da çeşitlenip artıyor. Cin uzmanlarını getiriyorlar. Cin hocalarını getiriyorlar. Cinin hocası mı olur lan? Yani böyle şey olabilir mi? Yani böyle bir tamlama yapabilir misiniz? Cinle ilgili herkes uğraşır. Yani bu ilahiyatçıların işi falan değil ki. Sanki ilahiyatçıysa adam cinle ilgili uzmanlığı oluyormuş gibi ya da İslam'la uğraşıyorsa cinle ilgili uzmanlığı da varmış gibi bir tuhaf algıya sebep oluyorlar. Cinler bizimle alay edebiliyorsa, ki alay edebildiklerini söylüyorlar, bizim de onlarla alay edebilmemiz bırakın da mümkün olsun, değil mi? Aslında ne olması lazım? İnsanlar insanlarla, cinler cinlerle alay etmesin diye bizim dinimiz söyler. Fakat varlıklar arası alay söz konusu olduğunda misliyle karşılık veririz. Onlar bizimle alay ederse biz de onlarla alay ederiz. Aslında cinlerle falan alay ettiğimiz yok. Cinlere ölürcesine inanan ve ölürcesine cinlerden korkanlarla biraz kafa bulmak istiyorum. Yani izninizle mümkünse. Şimdi videolara bir göz atalım. Neler var? İnsanlar neleri izliyorlar? Cin kabileleri ve özellikleri. Adam cini geçmiş kabilelerine bakıyor. Cin türleri. Cin türlerinin var olduğunu, hayatlarını, güçlerini. Bu adam cinlerle ilgili her şeyi biliyor. Aslında biz cinlerle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Yani olayın doğrusu bu. Biz cinlerle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz neredeyse. Vahyin bize bildirdiklerinden hariç. Yüzleşme, Havas hocası getirmiş ve cinlerle ilgili bütün detayları adam anlattırmış.
Cinli evli adam ile sohbet var. İkinci videosu. Cin eşi de gelmiş ve konuşmuş. Videoya dahil olmuş. Ortamı görüyor musunuz? Ortam yakıyor. Arka planda fırınlar falan, bu reklamlar nedir arkadaş ya? Arka planda fırın, işte karanlık, adam sırtını dönmüş. Çünkü neden? Cine uğramış adam. Burada bir film cinlerle ilgili. Cinler hakkında yanlış bilinenler. Cinci hocaya sorduk. Acaba Cinci Hoca doğru biliyor mu? Sözler Köşkü paylaşmış bunu. Hayır. Cinci Hoca'nın da bir halt bildiği yok. Onun da söylediklerinin çok büyük çoğunluğu yani yalan, yanlış. Uyduruyor. Kendi bilgilerini katırıyor. Hüddam hocası filmlerdeki cin sahnelerini izleyip inceliyor. Hazreti Süleyman'ın cinlerle savaşı, cinler insanların içine giriyor. <laughs> Şimdi siz bunları videolarda görüyorsunuz. Annelerinizden, babalarınızdan, ninelerinizden, dedelerinizden duyuyorsunuz ya. Hatta bazı hocalardan da duyuyorsunuz. Cin insanın içine girebiliyormuş, savaşırılmış falan filan. Hep bunlara inanıyorsunuz. Ve sonra metafizik uzmanı mesela. Bunun uzmanı mı olur yani? Metafiziğin uzmanı olabilir mi? Şaşkınlığını gizleyemediği cin adını söyledi diyor. Cin adını biliyormuş demek ki. Cinler ölülerini nereye gömerler? Gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Neden? Yani cinler ölülerini nereye gömüyorlar şeklinde böyle bir şeyi neden karşımıza çıkardı ve neden biz gözyaşlarımızı tutamıyoruz? Yani şaşkınlık burada başlıyor. Gözyaşlarınız hep de reklam girdiği için videoları gösterme şansım da pek olmuyor. Şimdi neyse, videoyu izlemeyelim. Yine devam edelim videolara. Burada yüzleşme var. Bakın, cinler hakkında bilinmeyenler. Havas hocası bu sefer konuşuyor. Havas hocası bir şeyler anlatmış. Cinler, çocuklara cinleri anlatmayın. Kur'an'da cin suresini anlatır. Cin diye bir şey yoktur diyor. Kim? İhsan Eli Açık. Cinci hocaya sorduk. Aşık cin karşı cinse ne yapar? Burada yine mesken diye bir video. Yakalanmış cin videosu. İşte burada bunu biraz izleyelim. Bakın cin yakalamışlar.
السلام عليكم، مرحبا شباب. اليوم جايكم في الفيديو هذا.
Sesini kısayım. Yabancı dilde konuşuyor. Bakın cin nasıl yakalanmış. Eli var. Elleri kıllı kıllı. Tırnakları tuhaf. Yakalanmış bir cin. Ali de merak etti. Şimdi cini görmeye geldi. <laughs> Cin evet kaçıyor gördüğünüz gibi. Sonra onu yakalıyorlar. Evet, ayağa kalkabiliyor. İki ayak üzerinde yürüyebiliyor. Yakalanmış demişler ama kaçıyor bu bayağı bildiğin. Gerçi koşsam yakalarım ben burada. Burada çok ilginç bir şey var. Cin görüntüsü kaç dakika boyunca? 8,5 dakika boyunca cin görüntüsü. Burada cinin yine evet yakalamış, gördünüz mü? Bakın cinin orada videosu var. Böyle bir şey. Yakalanmış cin videosu görüntüler gerçek mi peki? Hayır, cinle alakası falan yok. Muskacı kadın ile yüzleşme. Ölü toprağı büyüsü nasıl yapılır? Büyüyü hemen cinlere bağlıyorlar. Hüddam hocası canlı yayında cin çıkarttı. Bunu biraz izledim. Bunun tamamını izlemedim ama adam ya da kadın, orada kim varsa artık onlar titremeye başlıyorlar falan filan.
Cinler mezardaki defineyi vermemek için bize saldırdı. Video başlıklarını görebiliyor musunuz? Diyarbakırlı Ramazan Hoca ve metafizik ve cinler. Ramazan Hoca'nın bir meşhur. Cübbeli Ahmet Hoca cinleri anlatıyor. Anlattılar, dinledi. Cinler bu evi sahiplendi. Halbuki tuvalette yaşadığını söylüyorlardı demin yukarıdaki hocalar. 1500 yaşında cin konuşuyor. Adamın biri ne dedi biliyor musunuz? Hüddam hocası, cin uzmanı şöyle dedi. Cinlerin en büyük uzmanlığı, en büyük özelliği yalan söylemeleridir. <laughs> Ya cinlerin en büyük özelliği yalan söylemeleridir diyor. Şimdi şöyle, yalan, en büyük özelliği yalan söylemek olan cinlerin cincileri acaba doğru söylüyor olabilirler mi? Yani en büyük yalancı cinlerse cinciler ondan daha büyük bir kademe daha yukarıda yalancı oluyorlar. Hocam şöyle derdi, cin çarpmaz cinciler çarpar derdi. O yüzden çarpılmadan bu videoları izlerseniz iyi olur. Genelde hani YouTuber'lar çarpabilir, cinciler çarpabilir. Tarihçimiz yani, <laughs> Diriliş Osmanlı başlığı altında cinleri konuşmuş. Ya geçelim onu. Cinler olan adam, cinleri olan adam ile sohbet. Ve burada Kerem Balin anlatmış. Sonra cinler canlı yayını bastı. Şok görüntüler. Cinler ortalığı birbirine kattı falan diye. Burada sesini de biraz açayım.
Buradasınız. İndi mən istəyirəm
Bakalım nasıl basmışlar canlı yayını. İlerleterek izleyelim.
Yaxın tutun.
Burada
İki bacı, bir qardaşı.
İki bacı, bir qardaşsınız.
şuradan bulmaya çalışayım da cinlerin tam bastığı andaki görüntüsünü.
Xanımın neçə yaşı var?
24 yaşı var.
Neçə?
24.
Ya ama basmıyor ya.
24 yaşı var. Ailələr
Yani asıl görüntü yok. Hani biz bekliyoruz ki ortalığı yıkıp yaksınlar. Cinler neye benzer? Nasıl varlıklardır? Cühenna cin kabilesinin yaşadığı Kıbledere köyü. Filmde birisi uydurdu, sonrası geldi. Cinlerin Esrarı 2 ve eve cin musallat olmuş. Aman ha, bunu çocuklara izletmeyin. Kesin bunu çocuklara izliyorlar, onu söyleyeyim. Cinci Hoca ile yüzleşme. Yine yüzleşme. Hüddam var burada. Adamın mesleği böyle. Cinler rahatsız oldu. Adam kamerayı bırakmadı. Helal olsun adama. Cinli köy. Cin yakaladık. Cinlerden çocukları olan kadın ile sohbet. Videoyu izlemeyeceğim. Video ile ilgili şu etiketleri göstereceğim size. Neleri etiketlemişler bakın, video etiketi. Kendi adını paranormal olaylar, cinler, korku, korku kanalları, cinlerden çocukları olan kadın, cinler alemi, cinler hakkında her şey, cinler alemi, cinler hakkında tüm gerçekler, cinli evli kadın, cinli evli insan, cinden çocukları olan kadın, cinden çocuk olur mu, cinle evlenilir mi? Gördünüz mü? Yani bütün bunları etiket olarak kullanmış kendi kanalında. Şimdi tekrar başa alalım ve konuşmaya devam edelim. Şimdi cinlerle ilgili biz Müslümanlar bu cinlerle ilgili duyduğumuz şeyleri nereden öğrendik?
Bize kim öğretti? Tarihe baktığımızda tarihin bize çok şey öğretmiş olduğunu görüyoruz. Sümerler hangi şeyden korkuyorsa biz bugün hala aynı şeylerden korkuyoruz. Allah bize cinlerden değil Allah'tan korkun, cinlere tapmayın diye bir sürü uyarı yapıyor. Hatta bazı surelerde bize şunu söylüyor. Cinlere sığınmayın, Allah'a sığının. Felak ve Nas suresiyle bize bunu yapıyor. Yani cinlere sığınmayın, Allah'a sığının diye bize söylediği halde. Cinler de Allah'ın bir kulu, aptal saptal, kendi etrafını göremeyen bir kul, sülale. Yani artık varlığını kabul ederek söylerseniz böyle söylemiş olursunuz. Ben şunu da düşünüyorum. Allah'ın cinlerin varlığını onaylamak yerine o dönemki insanların kafasındaki cinlerle ilgili bazı düzeltmeler yaptığını da düşünüyorum. Bu konunun detayına girmeyeceğim. Bir mümin olarak Kur'an'ı okuduktan sonra hala nasıl olur da cinlerden korkabilirsiniz? Kendinizi bir kez daha gözden geçirin. Vahiy ile ilişkinizi bir kez daha gözden geçirin. YouTube'da, internette, Google'da neredeyse işte neyi bulduysanız izlemeye devam etmeyin. İzleyecekseniz de gülmek için izleyin. Bunları gerçek olarak algılamayın ve almayın lütfen. Ve bunlarla ilgili anlatılanların tamamının sahte, palavra, düzmece olduğunu, anlatılan şeylerin tamamının başka amaçlar doğrultusunda anlatıldığını da asla unutmayın. Bir mümin olarak cinlerden değil Allah'tan korkun. Ben uyarımı bir kez daha yapmış olayım. Bununla ilgili bu bir giriş videosu. Şunu söyleyeyim, çok daha geniş, ayrıntıları olan, basamakları olan detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah ileride onu da paylaşırım. Şimdilik iyi günler diliyorum.